Ready or Not'tan herkese merhaba arkadaşlar.
T O C to entry team. Entry team, status of the active shooter threat
Operasyonlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
You got point.
is currently unknown. Move in and secure the area quickly.
Anlaşıldı, tamam. Arkadaşlar bu arada hızlı bir şekilde içeri girmemiz lazım. Hemen size şöyle anlatayım çünkü zaman ayarlı var. Şu ikisinden birini yapmak durumundayız. İkisini birden yapamıyoruz. Birini tercih etmek durumundayız. Ya sivilleri kurtaracağız ya da bomba tehditini etkisiz hale getireceğiz. Yani ikisinden biri konusunda seçim yapmak durumundayız. Bak operasyon bilgileri burada yazıyor. Hızlı bir şekilde gelelim. Zamanımız dar. Siz de orada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. A, okula dalmışlar. İçeriye bomba kurmuşlar. Bu arada bu olay gerçekten alıntı arkadaşlar. Gerçek olaylardan. Gerçek bir olaydan daha doğrusu.
Get down on your knees, hands up!
Dal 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 dal.
Lead to T O C. Civilians down but breathing. Notify Thames.
Moving into handcuff.
T O C reporting. Copy.
Stay here.
E M Ts and trailers are standing by.
Watch it. There's probably still kids and teachers running around.
My partner's still inside.
Bombayı hızlı bir şekilde bulmamız lazım. Bak ikisinden biri patlıyor mutlaka. İkisini bir anda yapamıyorsun. Görev yeri öyle. Her türlü birinde patlayacağız.
There's three of those fuckers.
Dışarıya açılıyor, tamamdır. Hızlı bir şekilde bombayı bulmamız lazım. Temiz. Temiz.
Hands up now! Drop to your knees!
Onu alın bakayım siz. Onu alsınlar. Emri verdik mi?
Turn around. Keep your hands up.
Dış kapı büyük ihtimalle bu. Aynen dış kapı. Şimdi burada bir yerde bir bomba olması lazım.
Hands up! Do it now! Hands up now! Turn around slowly.
Şimdilik temiz. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan bir yerden bir geçiş var mı? Var. Burası nereye açılıyor? Hemen bakalım. Temiz. Çık dışarı, çık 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 çık. Acele etmemiz lazım. O bombayı hızlı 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 bir şekilde bombayı bulmamız lazım arkadaşlar. Temiz, tamam. Başka neresi kaldı? Başka da bir yer kalmadı. Şimdi üste doğru çıkalım bakalım. Bir kişi etkisiz hale getirildi.
Got it back.
Poşette paketledim diyor. Tamam. Bundan sonrası sıkıntı. Devam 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 devam.
Do not move!
Temiz. Devam. Orası alt kata iniyor. Şöyle devam etmemiz lazım. Oo, burası dolu olabilir. Dikkatli olalım.
Police! Slowly get down
Get down and keep your hands up!
I got it.
Police! Don't move! On the ground now!
Don't worry. We're gonna get you out of here. Civilian ready to go. I have to do this.
Civilian restrained.
Entry team to T O C.
Element to TOC.
Civilian good to go.
This is T O C. Roger, entry team. Great work. Keep going.
Oo, sıkıntı.
Element to T O C. One civilian unresponsive.
I'll get him ready.
T O C to entry team.
Sivil vurmuşlar.
T O C copies all.
Sivil bu.
Proceed with your mission.
Down on the ground! Move!
Temiz, tamam. Geldiğimiz yer zaten burası. Oğlum daha neresi kaldı? Nerede bu bomba? Temiz. Bir sıkıntı yok. Devam. Oğlum çekil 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 çekil. Hay sizin yapacağınız yer, çekil be. Devam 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 devam. Hiçbir sıkıntı yok. Daha hala biriyle karşılaşmadık. Bak şurada bir kan var. Aşağı doğru ineceğiz. Şurada bakmadığımız bir yer vardı herhalde. Yok, tamam. Devam.
Hands on your head now!
Bir sivil var. Temiz. Temiz. Aynı yere çıkıyor. Bombayı hala bulamadık.
Turn around. Don't get up.
Moving into handcuffs. Everything's gonna be okay.
Please, don't hands up above your head.
Good to go.
Turn around.
Good to go. Lead to T O C.
Stay down and turn around.
Civilian good to go. Compliant. I got it.
Roger that. Trailers en route.
Stay calm while we sort this out.
I tried to get as many out as I could.
Temiz.
Good to go.
Element to T O C.
Aynı yere çıkıyor burası.
Civilian ready for transport. Civilian is good to go.
T O C reporting.
Compliant.
Roger. Trailers inbound.
Bak siviller arkadaşlar gitti. O, o arada bir sivili vurdular. İşte onu kurtarma ihtimali yok. Ya bombayı kurtarıyorsun ya da sivilleri kurtarıyorsun. İkisinden biri.
Okay.
Nerede oğlum bunlar? Hiçbir yerde yok. Üstte yok, altta yok. Başka da bir yer kalmadı. Her yere baktık.
Keep your hands up!
Bombayı bulduk. Bu arada bomba patlarsa da siviller ölüyor. Yani her türlü ikisinden biri gidiyor. Yani seçim yapmak durumundasın arkadaşlar.
T O C to entry team. Roger, entry team.
Turn around and stay still.
E O D will move once the mission is completed. Proceed.
Element to T O C. Civilian secure.
T O C to entry team. Copy. Move on.
Please, let me go.
Kaosa düzen getir. Evet, e, bomba tehdidi. Ha, demek ki bir tane yok. Birkaç tane var bundan. Birini hallettik, tamam. Silahlı elemanlarla hala karşılaşmadık. Birkaç tane gördük sadece. Daha var onlarda. Yukarıdan geldik, tamam. Nerede oğlum bunlar ya? Burada yok.
Can you untie me?
Acaba dışarıda mı lan bunlar? Dışarıda birileri olabilir mi?
There's still some people trapped inside.
Aa, burada farklı bir yer var. Buraya çıkmamışız.
Down on your goddamn knees now! Police, get your hands up!
I'm down. Don't
Hands on your head! Stay here. Do not get in our way.
Temiz, tamam.
Element to TOC. Civilian secure.
This is TOC. Copy that. Trailers incoming.
Temiz. Tamam, diğer tarafa doğru gitmemiz lazım. Dışarıda birisi olacağını zannetmiyorum. Dışarı çıkmazlar büyük ihtimalle. İçeride saklanıyorlardır. Diğer bombayı bulmamız lazım. Bir bomba daha var burada. Temiz. Devam. Diğer tarafa doğru gideceğiz şimdi. Çekilin aga. Çekil çekil çekil. Şu taraf kaldı şimdi. Temiz. Üste çıkıyor burası.
Entry team to TOC. Civilian is down.
TOC to element. Copy that, entry team.
I got it.
Notifying morgue.
Civilian is ready.
Burayı tekmeleyemiyoruz. Hadi bakalım. Direkt dışarıya açılıyor. Burada da bir şey yok. Oğlum nerede lan diğer bomba o zaman? Her yeri aradık. Burada yok, orada yok.
Entry team, your time is running short. Hurry and disable any remaining bombs.
Paket tamamdır. Elemanı aldık.
Making it safe.
They split up and they ran all over the place.
Ama bombayı bulmamız lazım. Hala içeride birileri var. Şuradan üst kata çıkalım. Burası farklı bir yere açılıyor olabilir.
Farklı bir yer burası aynen.
T O C reporting. Bomb timer is approaching zero. Hurry, entry team.
Aha buldum. Bas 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 bas. Bomba orada. Zamanı var bunun ne? Zamanında bulmamız lazım.
I'll get him ready. Good to go.
Zaman ayarlı arkadaşlar. Yani iki seçiminden birini yapmamız lazım. Ya siviller ya bomba. Bunu ya, ya bu da patlarsa zaten her türlü siviller ölüyor.
This is T O C. Entry team, that's all bombs disabled. Great job.
Tüm tamam. Geriye birkaç
Hands on your head, move! Put your fucking hands up!
geriye birkaç tane silahlı eleman kaldı. Onları da buluruz.
Element to TOC. Shit, we got a civilian down.
T O C to entry team. Roger that. Continue with your mission.
Temiz tamam. Nerede lan onlar? Şurada bir açılmamış kapı var. Buraya bakalım. Ama ileriye doğru da gidiyor. Dur bakalım. Ha buraya gelmiştik zaten biz.
I'll bag it. Evidence good to go. Civilian is cuffed and good to go.
Suspect secure.
Temiz tamam. Kim kaldı geriye?
I'll get him ready.
Entry team to TOC. Civilian is dead.
T O C reporting. Roger, entry team. Notifying medical.
Dışarıda bir çatışma var. Dışarıda birileri var. Devam. Aşağı doğru inelim veyahut da şuraya doğru gidelim. İkisinden biri.
Hands up! Down on your knees!
Nereden geliyor bu sesler? Yakından geliyor. Temiz. Dışarı çıkmış olamazlar ya. İçeride bir yerde.
Me and Antonia were getting coffee. Her shots ran over.
Temiz. Devam edelim. Birkaç tane silahlı eleman kaldı. Onları bulmamız lazım.
Great work.
Civilian.
Keep going.
Bir arama başlattık ama arkadaşlar.
Civilian ready to go.
Ha aynen. Arama başlattık.
T O C. Suspect is down, but breathing.
Zanlı vuruldu. Nefes almıyor diyor.
T O C to entry team. Roger that. Medical assistance is standing by.
Anlaşıldı tamam.
Suspect ready to go.
Tamamdır. Arkadaşlar bir arama başlattık. Gözümüzden kaçan birileri var demek ki.
Cuffed and ready.
Öldü.
Lead to evidence secure.
Yani sağ kalan kimse yok.
T O C to entry team.
Sadece tutuklamadığımız adamlar varmış.
Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Bak ha, burada bir yerde. Şunlardan birini tutukladılar demek ki. Tamam, sıkıntı yok. Görevi arkadaşlar tamamladık dediğim gibi. Hatta şöyle bir açayım size. Bak şunu yapmanın yolu yok. Ya bu ya bu. İkisinden birini seçmek durumundayız. Hatta bak medyada bir yazı var. Şöyle bak açayım. Medyada bir kayıt var. Okula girmeden önceki kayıtlar bunlar.
nine one one, this call is being recorded. What is your emergency?
Bak ne yapacağım falan diyor.
What is your emergency?
Bak saklanıyorum falan diyor arkadaşlar. Sonra bunu öldürüyorlar.
Can you tell me what's wrong?
Saklandığı yerden çıkıyor ve vuruyorlar.
I'm good if you are.
There's blood. So much blood.
Okay, I'm going to need you to...
Bakın bu şekilde hayır bilmiyorlar diyor. Siz nerede olduğunuzu biliyor musunuz demek istemiştim diyor. Şöyle bir hızlıca bir ilerletelim. Saklanıyorum diyor arkadaşlar. Bu operasyondan önce bu arada. Dolaptayım, geldiler ve ateş etmeye başladılar diyor. Bak. Olduğun yerden çıkma falan diyor arkadaşlar.
Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Bir sınıfta diyor.
No, no, please!
Orada vuruluyor. Bak orada öldürülüyor.
All right, everybody, settle.
nine one one, this call's being recorded. What is your emergency?
Hey, you're senior officer.
Operasyonla ilgili burada bak bilgiler veriyor işte. Ateş açtı falan diyor. Şimdi neredeler diyor. Bilmiyorum. Her yerde cesetler var. Lütfen yardım gönderin falan filan. Yani burayı anlayacağınız bu şekilde basmışlar birileri. En son kayıtta ne diyor?
nine one one, this call is being recorded. What's your emergency?
I I need the police. You, you need...
Polis göndermeniz lazım falan diyor. Yüksekokul diyor. Evet, what yüksekokul
It's not here.
falan filan.
It's over in one of the buildings.
Ha, bu şekilde bir telaşa girmişler arkadaşlar anlayacağınız. Şimdi görevi tekrardan size göstereyim. Burada bir okulda bir baskın yaptık. Hızlıca girdim ilk başta. Çünkü sivilleri ikisini birden kurtarmaya çalıştım ama olmuyor. Yani onu ne yaparsan yap olmuyor. İkisinden birini seçmek durumundasınız.
Let's get it done.
Biz de bombayı imha etmeyi seçtik. Zaten sivilleri kurtarmak yani imkansız gibi bir şey. Hangi birine yetişeceğim? Kocaman okul. Mutlaka birini vuruyorlar. Bölümü bu şekilde tamamladık. Bu arada arkadaşlar bu görev gerçekten alındı yani. O bölümün başında dediğim gibi. Gerçekte böyle bir olay yaşanmış. Ona ithafen yapılmış bölüm büyük ihtimalle. Şimdi burada tamamlayalım. Şöyle bölümümüzü burada tamamlayalım.
This is TOC. Excellent work, entry team.
Siz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Report to center for debrief.
Diğer görevlerde görüşmek üzere arkadaşlar.